İkas'la tanıştıktan sonra hem aynı anda sayfanın içerisinde kullanıcının olduğu zamanlar oldu ve hiç hani işte takıldık, satın alamıyoruz, işte şu anda ürünü göremiyoruz, işte stok bilgisi alamıyoruz. Hiç böyle bir geri dönüş olmadı. Ben Tetra N Caffeine Roastery kurucusu Ender Ergelen. 2017 yılında bir coffee shop projesiyle başladığımız serüvene bir coffee roastery projesiyle devam ettik. Tabii ki online'da, elektronik pazar yerlerinde de yer almak istedik. Birçok altyapı hizmeti denedik fakat her yerde takıldığımız bir şeyler ortaya çıktı. Daha sonra İKAS'la tanıştık. İKAS'la tanışmamız bizim için özellikle pazar yerlerinde, online'da, kendi satış alanlarımızda farklılık yaratan bir proje. İKAS'la tanıştıktan sonra hem yazılım altyapımız, hem çalışan arkadaşların rahatlığı, hem kazanç oranlarımız çok ciddi bir artış gösterdi. Biz İKAS'la beraber iki tane indirim projesi geçirdik. Bu sürede aynı anda sayfanın içerisinde kullanıcının olduğu zamanlar oldu ve hiç hani işte takıldık, satın alamıyoruz, işte şu anda ürünü göremiyoruz, işte stok bilgisi alamıyoruz. Hiç böyle bir geri dönüş olmadı. Aynı gün gerçekten yüzlerce kargonun çıktığı, yüzlerce etiketin çıktığı günler oldu. Geçmişte ne yapmıştık? Şu anda nereye geldik? Bunların hepsinin analizini yapabiliyoruz. Bunları normalde insanın kendi kendine yapması çok kolay olmuyor. Bazen ikas bunda dürtüyor adamı. Sen bunu yap bak, yani şuraya bakmalısın, buraya bakmıyorsun. Burası senin için normalde çok olumlu bir alan. Meğer sen şuraya bak. Burası sana alarm veriyor esasında ama sen burada görmüyorsun diyor. Bu müthiş bir şey. Bir insanın arkasında bir güç. Sürecin tamamını yürütürken hem geçiş zamanımızda hem ilerleyen sürecimizde bizi destekleyen, beraber çalıştığımız iKasa kurucusuna ve bütün çalışanlarına gerçekten teşekkür ediyoruz. Her noktasında, her anında ihtiyacımız olan şey için tam yerindeler. Çalışmaktan mutluyuz ve devamlıyız.
İkas hızında e-ticaret.